Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi harika bir değişik bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Fokturer'le, yani diğer adıyla Yunus Emre ile beraber e, E T S iki multiplayer'deyiz. Yalnız beni niye sıkıştırıyorsun?
Sıkıştırmıyor mu, ilerle.
Allah Allah.
Evet, daha devam etmeyeceğim ben.
Bugün arkadaşlar niye?
Tamam, konuş.
Bugün arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi direkt ana yolda başladık videoya. Dortmund taraflarına gidip oradan yük almayı düşünüyoruz. Şu an arkamızdaki dorsemiz boş zaten.
Aynen.
Kanka sen çok arayı açtın, haberin olsun.
Ne?
Arayı çok açtın, haberin olsun.
Tamam.
Kaçta gidiyorsun sen?
Oğlum yüz on.
Sola dönmeye hazırlanın.
<laughs>
Ben yüz beş. Ne yapıyorsun?
Tamam, altmışa kadar düştü. Dur lan, oyun dondu bende, dur.
Sola dönün.
Oğlum sen altmışa kadar düşmedin, direkt durdun orada.
Dur lan, önüme birileri kırdı. Birisine çarpmam inşallah. Lan ne oluyor?
Önüme kıran bendim.
Bir...
Önüne kıran ben.
Aa, sen miydin? Oğlum ben sana bir şey... Heh.
<laughs> Gel gel.
Kaç kişiyiz lan? kırk kişiymişiz.
Kaç kişiyiz? kırk sekiz kişi var burada.
Şu anda hareket etmiyor araç.
Niye lan?
Oy oğlum çok donuyor. Oğlum onlar Ghost modda, neden onları bekliyorsun? İçeri girdi adam.
Boş ver ya.
Allah Allah.
Ghost Mode da değildi benim önümdeki.
Hı. Yok, içeri girdi ya, kafası girdi içeri.
Hmm. Kırmızı ışık.
Kapı. Oğlum adam bana geliyor. Lan! Geç fark ettim.
Kanka sen ne yapıyorsun oldu?
Oğlum oyun donuyor bende, donuyor. Tam boş.
Neyse.
Aga bir tane Sivaslı Rus klanı düşünüyorsun.
Efendim?
Bir tane Sivaslı adam Rus klanında nasıl düşünüyorsun?
Hmm. Bravo ona.
Sola giriyorsun. Ha, tamam.
Aynen.
Neden bu kadar donuyor?
Geliyor mu? Niye gelmiyor?
Aga neden bu kadar donuyor biliyor musun?
Neden?
Aracın canı dondurma çekmiş.
Şu an böyle çarpıp intihar edesim geldi.
<laughs> Kırmızı ışıkta geçiyorum, sus.
Ben bekliyorum burada seni. Çok geride kaldım.
Hı. Bas.
Soldan geç.
Burada ben de B falan mı açık ya?
<laughs>
Heh. Selamun aleyküm.
Ya yirmi iki kişi var.
Lan.
Lan o ne yapıyor?
Aga önümdeki ne bileyim durmuş orada değil mi?
İnsan böyle kenarda durar, o ne? Yolu kapatmış.
Ya. Yani. E, duracak yer yokmuş, o da orada duruvermiş.
Şey yap. Yavaşla, gaza basma.
Gaza basmayayım. Yeter. Çok uzaktasın galiba.
yüz onla geliyor.
Okey, ben doksana kadar düştüm. Bas gaza aşkım, bas gaza. Basıyorum. Bas.
Bas bas. İleriden döneceğiz mi? Yok. Dümdüz devam ki.
Bilmiyorum.
Düz ilerleyin.
Aynen.
Ana yeşil yandı lan, kırmızı da geçecek.
Oğlum ben frenlemiştim. Biraz yavaşla.
Tamam, gaza basma. Yetiştin zaten, basıyorum. Yok daha bak.
Dur ya, yetişemedim. Aramızdaki fark artıyor. Şu tırın güzelliğine bak be.
Benimkinin mi?
Türk bayrağı da sallanıyor. Hayır.
Senin mi?
Evet.
Türk bayrağını nasıl koydun?
D L C. <laughs>
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Ha, bende gözükmüyor zaten.
Niye? Lan bak ayn aynama bak, aynama.
Bakayım.
Düz ilerleyin.
Dur. Sol sol sol.
Hangi ayna? Sağ. Tamam oğlum, ben girmem oraya.
İki aynamda da var Türk bayrağı.
Tamam, bir yerde dururuz.
Bakarsın gözüküyor.
Hı, tam tam burada durak.
Kanka ben kesinlikle çarpmadım.
Yoksa kimse yok. Kime?
Şu demirlere.
Lan!
Oha oha.
Kusura bakma.
Adam sana çarpıyordu.
Aynen.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye yola atladın?
Dur.
Bakma.
Şey, ne bileyim fark et. Kusura bakma ya. Ne diyeceğim lan böyle bir durumda?
Sorry de sorry.
Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
otuz bir seksen bir Reckless Driving dedi.
O sensin, otuz bir seksen bir sensin.
Nasıl ya?
Reckless driving şey böyle troll sürüş gibi bir şey yani.
Ha.
Dikkat etmeden.
Düz ilerleyin.
Ha. Ban yemem inşallah. <laughs>
Yemezsin. Videoda değilse yemezsin. Bence videodaysa da yemezsin. Ana yolda dönüyorsun. Pek bir şey değil. Basmıyorsun gazına. Geçerken aynalarıma dikkat et. Bakalım gözüküyor mu sana? Aynaların üstünde.
Peki. Ha, tamam. Bakıyorum. Aa, gözükmüyor.
Bas iki.
Hayır gözükmüyor aga.
Aga be, tek benden mi gözüküyor?
Yok, D L C'si olanlarda gözüküyor yani. Bu arada alttan gideceğiz Allah'a şükür. Üstten gidecek.
Sağ sağ.
Biliyorum ben nereye giriyorum.
Hı. Devrilme ha.
Ben kesin ön düşeceğim. Oh, son anda el freni çektim.
Oğlum niye aniden frenledin? Oy, bir kurtulmuşum.
El freni. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum anca anca durabildim anca.
<laughs> Niye oradan gidiyorsun? Ha, okey. Ben yanlışlıkla el frenini çektim ondan.
Aniden sen bir dur. Tabii yanlışlıkla.
Vallahi yanlışlıkla.
Az yavaşla, gaza basma. Kaçta gidiyorsun?
doksan.
Ben yetmiş. Yavaşla yavaşla.
Tamam. Gaza basma. Kaç?
doksan, yüz. yüz on olunca bas.
Hala yetişemedim lan.
Bas.
Kaç?
Bas.
yetmiş kilometre hıza kadar düş.
Ben yüz onla geliyorum.
Geçme beni bak vallahi buga giriyoruz zaten. Gaza basma sen.
Tamam basma.
Vardık neredeyse.
Aynen.
Aha altmış. La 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 la.
<laughs> Aynadan böyle seni izledim. Çok komik.
<laughs> Ama güzel.
Sürte sürte döndü.
Şşş, kırmızı ışıkta geçmiyoruz.
Kırmızı ışıkta geçmiyoruz. Oğlum oyun.
Oğlum ne yapıyorsun?
Benden bir şey bekleme. Şu anda oyun çok kötü dondu.
Gördüm bir anda böyle durdun, iyi ki çarpmadın.
Aa bak bu sahaya giriyormuşuz. Bu şirkette.
Girelim bakalım.
Girelim bakalım, hazırım dünden.
Evet arkadaşlar, yükümüzü aldık ikimiz de, gördüğünüz gibi dorseyi değişti.
Ee, şu anda kesinlikle sıkışmadım ben.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bekliyorum kanka seni.
Vallahi oğlum çok kötü sıkıştım. Ne yapacağım ben? Sola girmem lazım. İnşallah anlayışlı karşılarlar. Sen şu an benim gittiğim yolda mısın?
Bilmiyorum ki sen nereye gittin ya?
Tamam ben şuradan sağa girerim. Ne yapacağım ben? Çok trafik var.
Sen neredesin anlamadım ki.
Ay, tamam ben sola giriyorum buradan. Gel benim yanıma.
Oğlum ben seni göremiyorum.
Sağa gir. Oğlum sağa girseydin. Tamam dümdüz git oradan. Dümdüz git. Dümdüz.
Tamam gördüm seni haritada, tamam. Oradan sola gireceksin işte.
Aga sen e, şeyden gidiyorsun galiba, alt yoldan.
Dön ve sola dönün.
İşte daha kestirme.
Ha tamam, gördüm seni.
Sola dönün.
Hoş geldin ya. Lan!
Ne oldu?
Kırmızıda geçmedin mi sen?
Hayır, yeşilde geçti.
Ha, okey. Tamam geliyorum, bekle.
Gel.
Sinyal vereyim mi? E oğlum arkandaki dorseyi ne yaptın?
O otomatikmen gitti, ben de anlamadım.
Ha. Ben direkt yük aldım. E sen eskiden öyle yapıyordun.
İşte an anlamadım ki, bir kere öyle oldu, ondan sonra bıraktım.
Ha. Ben elli K'lık yük aldım gidiyorum.
Süper.
Bu arada önüne kıracağım aga, arkada adam var. Bize geç. Ya da bir sondan hızlıyız, bir sondan hızlıyız, boş ver.
Kırma. Şu an sakın kırma, ölürüm.
Kırmıyorum oğlum. Ama sağa gireceğiz. Sağa kırmam lazım. Yavaşla.
Tamam, basmıyorum. Kır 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 kır.
Kırayım mı? Bu arada yavaşla. Yukarı çıktım.
Bas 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 bas. Ben de hasarım var ya.
Bas gaza.
Ben niye yavaş gidiyorum? Aynen yüzde üç hasarım var.
Senin yüzde üç mü?
Evet.
Benim yüzde on üç.
Lan! Ne yapıyor lan bu?
Ne oldu? <laughs>
O nasıl bir ping? Bu nasıl kicklenmiyor ya? Adam uça uça gidiyor. Bak bak kaza yaptı. Millete kaza yaptırdı. Manyak ya.
Ya e, gaza basmıyor.
Videoda görürsün kanka. Uçuyordu adam.
Oğlum video bir saat olacak.
Aynen.
Hangi tarafını izleyeyim? <gasps> Oğlum!
Ne yaptın?
Pis kaza yaptım. Pis kaza.
Nasıl becerdin bunu?
Şuradaki yere çarptım.
Yuh.
Ee, yüzde kaç hasar biliyor musun?
Kaç.
altmış dokuz. Cuk. Tamam ben F'e bastım, siz geçmeye çalışın. Bakayım nereye götürecek beni.
Fix at fix. Fix.
Ha doğru lan, fix var. Ana slash fix. Ha tamam, fix sende tamam. Ay unuttum ben onu ya. Vallahi gider bir sürü para verirdim.
Sağ şeride geç, arkandan tır geliyor.
Ha ne lan? Dur F beşi almamışım. Yo, arkamda tır yok.
Var.
Hani ikiye bastım gene yok. Çok uzakta var. O bize yetişene kadar biz onu geçeriz zaten.
Senin yükün daha hafif herhalde. Baksana senin tır daha hızlı gidiyor. Aynı tır olmasına rağmen.
Bilmiyorum ki oğlum.
Benimki daha ağırdır büyük ihtimal.
Ben ne taşıdım bakmıyorum. Bu arada kaç kilometre kaldı senin?
Benim üç yüz doksan sekiz.
üç yüz doksan üç.
Demek ki seninki daha yakınmış.
Bu uzun yol. Bu arada sen fix kullandın.
Sen orada çarpmayı... Aynen. Sen orada çarpmayı nasıl başardın?
Sana bakıyordum.
<laughs> Bir baktım.
Bir baktım sıkıntılı yer.
<laughs>
Lambayla girdim oraya. Aga bu arada e, gün yüzü gördük ha. Gündüzü.
Aynen sabah oldu.
Saat sende kaç?
Ee, on dört yirmi iki.
Bende on dokuz elli iki.
Oha. Farka bak.
Nasıl ya?
Bazen oluyor öyle şeyler, boşver.
Ha, ben yük aldım. O yükün doldurulması uzun sürmüş.
Hmm.
Yani bir süre beklemiştim. Bu arada korna çalamıyoruz.
Oğlum önüme niye kırdın?
yedi kişi var. Ben şu anda yola bakmıyorum.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanın.
Aa! <laughs> O nasıl bir kırmaydı?
Düz ilerleyin.
<laughs>
Soldan devam edin.
Fren yapmasam girdiydim sana orada. <laughs> Şuna bak şuna.
Adam uçtu. <laughs>
O <laughs> ikisi de böyle şaha kalkmış gibi oldu.
Bu arada sağa girmeseydik. Aynen. Sağa girmeseydik olurmuş.
Aynen. Biz de orada G G olmuştuk.
Ha. Evet. Uçtu ya.
<laughs> Adamlar şaha kalktı. Öndeki de böyle bir önünü kaldırdı.
He, o pinge girdi galiba.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Şey gibi oldu. Biri bana mı çarptı?
<laughs>
Ana ya başka yola girdi.
Kaç kilometre kalmış bakayım, üç yüz yirmi iki.
üç yüz on altı. Ben birazcık öndeyim ya ondan.
Hmm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Az önce yer kalmamış. Video maşallah yirmi gigabayt olmuş. Ka-
Oğlum grafiğini falan kıs istersen.
Neyin?
Yaka... Lan oğlum biri bir önümde uçtu.
Ne oluyor? Oha oha oha.
<laughs> Kaza yapıyordum ben.
Oha.
Adamın kafa önüme geldi.
Oğlum adam şaha kalkmış, şuna bak.
Ay, arkası şaha kalkmış.
<laughs> F yedi enter çekti.
Oh my god. Oh my god. Neyse. <laughs>
Bas bas. Ne acayip kazalar oluyor ya.
Bak. Hı. Ben kaza yapsaydım söverdim. <laughs>
Ya birisi biz olursak. Kaza yapanlardan.
Ay, bize söverler. Gidiyorum gündüz gündüz gece.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum
Çarpacaksın manyak.
sen neden sol şeritte geliyorsun?
Canım istedi.
Ve be dedi.
Oha ne yapıyorsun?
<laughs>
As böyle cama baktım. Yapışmışsın bana. Tam o anda böyle baktım. Orayı yavaşlatırım hatta videoda.
Ben de sana çarpıyorum.
<laughs> iki yüz elli dokuz kilometre kalmış.
Oğlum sağa neden giriyordun?
Oğlum sola, sola giriyorum, sola.
Okey, görüyorum ben seni. Ölürüm Türkiye'm. Lan, lan neye basıyorum çalışmıyor. Ha doğru, çok kişi varmış.
Aynen. Evet arkadaşlar, bayağı bir geldik şu an gördüğünüz gibi. Yani yüz, yüz kırk iki kilometreye düştü şu an.
Aynen.
Bas kanka bas. Yolum vuruyor mu bir tane?
E vur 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 vur.
<laughs> Nasıl da korkuyor, hemen sağa çekiyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yo vur hadi lan. Erkeksen vur.
Sen yamulursun kanka, bana bir şey olmaz.
Oğlum ikimizin de aracı aynı artık biliyorsun değil mi?
Sağa dönün.
Evet. Sağa dön, sağa dön.
<laughs> Giremiyordum ben.
Çok değişik bir yolmuş lan.
Aynen güzel ama.
Aynen. İyi, iyi yol seçmiş.
Harbiden.
Işıklı mı ışıklı?
Hmm.
Yalnız iki şeritli yol. Vuracağın gibime geliyor.
Soldan devam edin.
Lan. Oh be, rahatladım.
Oğlum var ya direksiyon çok almak istiyorum. Öyle bir ki. Nasıl bir...
Aynen, E T S iki'de çok iyi olur.
Ha.
Ama her şeyi kısacağım böyle motorun hızlanması falan.
E, niye kısacaksın kanka? Gaza ne kadar bassan o kadar gidiyor.
Yoksa çok hızlı. Ha doğru tamam.
Motorun gücünü gaza basınca ayarlıyorsun normal araba gibi.
Hatırladım. üç yüz T L.
Kanka evet. O.
Lan! üç yüz T L'ye E T S iki mi almıştın?
Hayır salak şey, sen ne yapıyorsun şu an? Bak konuyu değiştirmeye çalışıyor.
Ne oldu? Hayır. Ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
Ya arkadaşlar bir yönü bir anda frenledi, ben de önüne kaydım.
Tabi tabi oraları kesinlikle ben kaybettim.
Bir şeyler oldu işte, boş ver. Boş ver.
Aa çıkıyor lan.
Aa sen sıkıştın doğru ya, ben de gitmeye devam ediyorum gelir diye.
Oğlum gel de bir el at bana.
<laughs>
Ne düdük çalıyorsun lan?
Dur şey...
Al işte sıkıştım kaldım.
Aa. Öyle mi aga?
Yo geliyor baya. Kanka ittir beni gel. Arka arka gel. Çat diye bir vur.
Geliyorum. Dorseyi bıraktım ama inşallah ban yemem.
Oğlum ban yiyeceğim, ne yapıyorsun orada?
Kolay gelsin. Özür pardon.
Allah.
Sorry. Adamın önünde kırıyordum bir de.
Hıp hızlı gel vur bana.
<laughs>
Çabuk. Biri gelmeden.
Geliyorum. <laughs>
Böyle biraz iç taraftan vur. Şu şey sıkıştığım tarafa vur.
Tamam.
<laughs> Gelişe bak. <laughs> Korktum lan, o nasıl geliyor.
<laughs>
Aa çıktım. Vallahi çıktım.
Arkadaşımı kurtarırım ben. <laughs>
Ama ben peki buradan nasıl döneceğim oraya?
Onu da sen düşün köpek. Aa, gene. <laughs>
Oğlum bekle ben bir şuradan döneyim. Çok kötü sıkıştım.
Ana. Kusura bakma. Ama güzel çarptın değil mi?
Çıktım da işte nasıl döneceğim o kaldı.
Rek diyor. Bizi çekiyormuş. E oğlum arkadaşımı kurtarıyorum.
Oğlum. Yalnız seni çekti bence. Bana çarptınız.
Ya oğlum çekerse çeksin, sanki ban yiyeceğim. Açıklarım zaten. Allah Allah. Arkadaşımı kurtarıyordum.
Ben biri gelmeden ben şuradan dönersem çok iyi olur. Hah döndüm kanka.
Helal.
Acaba kurtarma sebebin beni öldürmen değil değil mi? Kesin.
O, vallahi hiç düşünmüyordum. Amacım tamamen şeydi, seni kurtarmak orada.
Oğlum altmış kilometre kaldı, bir bitiremedik ya yolu.
Dur bekle beni.
Bas bas bas.
Sen çıktın değil mi oradan?
Evet. Oha.
Daha yeni bağladım oğlum. Ben seni kurtarmak için bıraktım bunu geldim. Bu arada y slash fix. Dur lan.
Sen de hasar aldın mı orada baya?
Aldım tabi.
Aga be.
Tamam neyse. Fix çektim. Bekle beni.
İyi.
Seni o kadar kurtardım.
Kesinlikle kaza yaptıran da sen değilsin benim.
Bıraksaydım. Videoyu durdurdun değil mi?
Hayır.
Sağda kalın ve sonra sağa
Tamam. Dur, durmaz inşallah.
İnşallah.
Aga çekerken yani artık yirmi
sağa dön.
Oğlum yavaşla az.
kilometre. Foko abone olun. Açıklamalarda değil mi aga? Değil mi?
Aynen. Tabii.
<laughs>
Unutmazsam şu an bir kart çıktı ve senin kanalın var kanka. Orada da arkadaşlar benim, benim tarzımda videolar çekiyoruz.
Yani bir video var. Bir video.
Aynen videolar yani.
Başarının yarısıdır.
Oh sonunda geldik, Allah'ım şükürler olsun ya. Video kırk saat oldu.
Oğlum sen yetişemedin ki bana.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Heh. Basıyorum gaza.
Oğlum döneceğiz döneceğiz, nereye basıyorsun? Çarpıyor.
Ne dönmesi oğlum, bende dönme yok. Ben buradan dümdüz gidiyorum.
Sağa
Ha tamam, sen hadi görüşürüz. Çok memnun kaldım.
Hadi görüşürüz.
Oğlum gittim tabelaya.
Ardından. Grid ne demek ya?
Harika.
Bana dedi kesin var ya.
Harika sürüyorsun be kardeşim. Ben sürtmesem iyi de sürttüm. Senin kaç kilometren kaldı?
Bir. Kırmızı ışık yanıyor, onu bek.
sekiz.
Hadi yeşil yan.
Burada kimse yok. O yüzden kırmızıyı dinlemeyeceğim.
Yeşil yan.
Ha, yeşil yani.
Hah yan. Ay. Aynı anda yandı lan.
Aynen.
Döndü. Oğlum direkleri yak yıktım ben direkleri.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hı.
Ye, sağ sol çıldırttı beni navigasyon ya.
Ben geldim kanka yük bırakmaya. Şuraya geçeyim. Allah.
Oh, ağaca girdim yüzde on altı. Oy, nasıl girmişim maşallah.
Tamam geldim ben. O zaman arkadaşlar efendim.
Aga ben şu anda benim var ya, beni çeksen ne komik olur ya.
<laughs> Maalesef çekemiyorum. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Tamam neyse.
Eğer beğendiyseniz E T S ikiyi likelayabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Like diyebilirim.
Hoşçakalın ve bay bay.